on yedi yıllık cinayetin iki şüphelisi tutuklandı. Kartepe Tepecik Mahallesi'nde on bir Haziran iki bin dört yılında işlenen cinayette bir tavuk firmasında plasiyer olarak çalışan Murat Özdemir D yüz karayolu üzerinde bir alt geçitte aracının içerisinde boğazı kesildikten sonra defalarca bıçaklanarak öldürüldü. Jandarma sorumluluk bölgesinde işlenen cinayetle ilgili soruşturma başlatılırken olayla ilgili o dönem herhangi bir ipucuna ulaşılamadı. Ardından beldelerin birleşmesiyle geçtiğimiz yıllarda faili meçhul korkunç cinayetin dosyası Kocaeli İl Emniyet Müdürlüğü'ne devredildi. on yedi yıl sonra açılan dosyayla cinayete kurban giden Murat Özdemir'in ailesi ve yakın çevresindeki isimlerle görüşüldü. Yapılan araştırmalar sonucu o gün araçta bulunan kişinin daha önce Özdemir'in çalıştığı firmada çalışan ve olaydan altı ay gibi bir kısa süre önce işten ayrıldığı öğrenilen muhasebeci olduğu belirlendi. Olay günü Özdemir'in tahsilat yaptığı ve yanında bulunan çantada paralarla çek ve senetler olduğu öğrenildi. Polis topladığı tüm bilgiler ve sonrasında elde edilen deliller doğrultusunda olayı gerçekleştirdiği iddia edilen muhasebeci ve onun suç ortağı olduğu değerlendirilen bir kişiyi önceki gün gözaltına aldı. Olayı toplanan tahsilat paraları için gerçekleştirdiği ileri sürülen şüpheliler Kocaeli Adliyesi'ne sevk edilirken ardından tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Suçsuzum. Hiç boşuna beni çekmeyin. Suçlu orada. Suçlu orada. Ben değilim.
Kim peki? Kim peki suçlusu sizce?